Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün 15 Aralık 2025 günlerden salı. Haftanın ilk işlem gününden bu haftaya dair dikkat edilmesi gerektiğini ve bazı verilerle piyasaların belki de alt üst olacağını söyleyebilirim. Bu veriler nelerdir derseniz, yarın yani salı günü Amerika'dan tarım dışı istihdam verisini alacağız. Tarım dışı istihdam verisi eğer ki yüksek gelirse bu piyasaları aşağı doğru çekecektir. En çok da kripto paralarda ve Amerikan borsasında biz bunu göreceğiz diye düşünüyorum. Arkasından gümüş de düşüş yaşayacaktır. Hatta gümüşün ben şu an bir teknik analiz bakacak olursak 64 seviyesini gördüğünü ve burayı da kıramazsa tekrardan bir 60 binlere 59 binlere kadar da düşeceğini öngörüyorum. Tabii ki bu düşüş alım fırsatı yaratır. Bir düzeltmeye de gümüşün gitmeye de ihtiyacı var şu an zaten. Dediğim gibi piyasalarda düşüş yaşanacaktır. Altın da bundan tabii ki nasibini alacaktır ama altın o kadar da düşeceğini ben zannetmiyorum. Çünkü altın her zaman sağlam duruyor. İkinci bir veri olaraktan da bu hafta daha daha önemli olaraktan, yani aslında dananın kuyruğunun koptuğunun verisi diyebiliriz. Cuma günü Japonya Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Eğer ki Japonya Merkez Bankası piyasaların da beklentisi üzerine faizlerini yükseltirse bu dünya piyasalarında bir deprem yaratacaktır ve bütün piyasalarda her şeyde düşüş göreceğiz diyebilirim. Bir kara cuma yaşayacağız diyebilirim. Çünkü Japonya Merkez Bankası dünyaya bedava para dağıtıyor. Bedava parayı da alanlar, yatırımcılar bu parayı düşük faizlerle Japonya'dan alıp diğer ülkelerde faizleri yüksek olan ülkelere yatıraraktan bedavadan para kazanıyorlar. Ve bu parayı da şu an alabilmek Japonya'nın faizlerini yükseltmesiyle çok zor olacak ve bütün dünyada piyasalarda satış görebiliriz. Ondan dolayıdır ki alım yapmak isteyenler, mal almak isteyenler, altın, gümüş, hisse senedi almak isteyenler Cuma gününü beklesinler, pazartesiyi beklesinler. Cumartesi, pazar günü bir piyasa yerine tam olarak otursun. Şöyle bir baksınlar. Eğer ki düşüşler de olmuşsa kademeli şekilde bir alım fırsatını değerlendirip alım yapsınlar. Tabii bu yatırım tavsiyesi değildir. Kendi görüş ve öngörülerimdir.
Bunun dışında piyasalar bugün aporta çekilmiş bir şekilde dediğim gibi Cuma gününü aslında Japonya'dan gelecek Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyor diyebiliriz. Piyasalara şöyle bir bakacak olursak şu an altının onsu 4355 seviyesinde 0.62'lik bir yükseliş görüyorum. Altının gramı Türkiye'de 5939 seviyesinde 0.63'lük bir yükseliş. Dolar şu an hala 42.69 seviyesinde olduğu için burada da sabit bir şekilde yatay bir pozitif yükseliş görünüyor diyebiliriz. Gümüşün onsu 63.40 seviyesinde, düne göre 2.26'lık bir yükseliş görüyorum. Ama ben gümüşte bir düzeltmenin, kar satışlarının geleceğini düşünüyorum. Bitcoin ise şu an Cuma gününü bekleyen ve piyasa olaraktan da sert düşüşlerin yaşandığı bir piyasa olarak görüyorum. 87 bine kadar bugün düştü. %2.20'lik bir düşüş gerçekleşti şu an. Cuma günü ne kadar eğer bu yatay seyrini devam ettirirse Bitcoin, Cuma günü de faiz kararından sonra, hatta yarın tarım dışı istihdam verisinin yüksek gelmesinden sonra Bitcoin daha da düşecektir diye düşünüyorum. Onun için alım yapacaklar dikkat etsinler. BIST 100 ise bugün çok güzel bir şekilde %1.29'luk bir yükselişle kapanış yapmak üzere diyebilirim. 11.456 seviyesinde. Amerikan borsalarında ise Nasdaq 25.257, S&P 500 ise 6.842 seviyesinde %20'ye yakın bir yükseliş görüyorum iki piyasada da. Arkadaşlar dediğim gibi Cuma gününü bekleyelim. Eğer yatırım yapmak isteyenler riske girmek istemiyorsa, kumar oynamak istemiyorsa bu verileri beklesinler ve ondan sonra gelecek hafta alım yapmak isteyenler alımını yapsınlar. Tabii siz buna karar vereceksiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunun dışında söyleyecek başka bir şeyim yok. Piyasalar bu şekilde. Yarını bekleyeceğiz. Yarınki yayınımda da geniş bir şekilde tarım dışı istihdam verisinin yansımalarını anlatacağım. Herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Herkese tekrardan teşekkürler. İyi akşamlar.